Nasıl yorumlarsınız?
Efendim öncelikle başımız sağ olsun. PKK'nın şehit ettiği, geçmiş zamanlarda değişik alanlarda ve değişik tarihlerde çeşitli şekillerde alıkoyduğu, kaçırdığı vatandaşlarımızı takip ediyordu devletimiz. Bunu hani biz çok konuşmuyorduk ama hassas bir konu olduğu için yani kimi zaman bu bölgede, kimi zaman Süleymaniye tarafında, Asos Dağı'nın daha aşağısında, Şahodağı bölgesinde, Hevraman bölgesinde andan takip edilen bir süreçti. Bu alıkonulan vatandaşlarımızın kurtarılmasıyla ilgili o durum. Ve yıllardan beri devam eden bir fotoğraftı. Şimdi açıkçası harekat onları kurtarmak için yapılmıştı ama son derece kalleşçe ve sinsice hepsini şehit ettiler. Yani bir tanesinin omuzundan, diğer 12'sini de başından vurarak işte başlardaki mağara sorumlusu denilen o alçağın işte veya artık beraberindeki bilmiyoruz. Onlar tarafından şehit edildiler. Şimdi bu insanlık suçu, bu toplu katliam bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mücadele iradesini ve mücadeledeki kararlılığını, daha doğrusu sertliğini çok etkileyeceğini düşünüyorum. Yani burada çünkü sonuçta bunlar eli bağlı insanlar. Ve siz bu insanları PKK şu an hayattan aldı, katletti onları. Yani büyük, büyük bir insanlık suçu bu. Yani onları yani kaçıramayacaklarını yani düşünmüş olmalılar. Yani hangi haklara gerekçeyle siz bu insanları katledersiniz ya? Muhtemelen elleri kolları bağlıydı. Yani o yüzden ben çok üzgünüm açıkçası. Ruhları şad olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Yani böyle bir alçaklığın altına imza attı. Ya IŞİD'den ne farkım var? Yani açıkçası çok üzgünüm. Yani 13 tane insanımızın bu şekilde katlediliyor olması bana çok dokundu. Hani her zaman kalleşlik yapardı, her zaman kahpelik yapardı. Ama bu bambaşka bir yer ve bence bundan sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve YPG PKK'ya karşı son derece sert olacak. Yani sadece sırf bu olay yüzünden. Yani dağdaki mücadele bir başka ama bu çok başka bir şey. O yüzden hani ruhları şad olsun. Yani çünkü hepsi birer umuttu aileleri için. Yani onları devletimiz her zaman takip etti.
Ama ne yazık ki işte tam sağ olarak ele geçireceği bir noktada anlık bir olay belli ki, yani yetişemeden onları mağaranın içerisinde elleri kolları bağlı şehit ettiler başlarından vurarak. Yani inanın söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum.